Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni paylaşımlarını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz Kalp Yarası dizisinden sonra hiçbir projeye onay vermedi ve dergi çekimleri başladı bile. İşte sizler için dergi çekiminden olan görüntüleri de videomuza ekledik. Bu yaz sezonu oyuncumuz bir filmde başrol oynayacak fakat şimdilik partneri belli değil. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.